Roblox kendi içinde çocuklara zararı olan bir oyun. Cinsel istismara maruz kalma ihtimalleri çok yüksek çünkü pedofili olan kişiler de Roblox platformunu kullanıyorlar maalesef ki. Orada sohbet odalarında bir takım yazışmalar oluyor. Bu yazışmalarda çocuklardan bir takım taleplerde bulunuyorlar. Bazen anne babalarının kredi kartını alıp harcama yapmalarını talep ediyorlar. Bazen de anne babalarıyla ilgili kötüleyici bir takım sözler kullanıyorlar ve çocukların anne baba ilişkilerini bozabiliyorlar. Bazen de çocukları anne babalarına karşı kışkırtıcı bir takım şeyler yapabiliyorlar. Şimdi bunların hepsini düşündüğümüzde Roblox çocuklar için çok uygun bir platform değil.
Peki efendim, yani çocuklarımızı bu ve bunun gibi uygulamalardan korumak için neler yapmak gerekiyor?
Anne babalar e, ekran konusu ve oyun konusunda çok hassas olmalılar. E, bu bir devlet politikası olarak şu anda gündemde ve Roblox'ta bu anlamda bir erişim engeli getirildi. Aslında bunu biraz şöyle düşünmek lazım. Nasıl ki on sekiz yaş altı çocuklara da sigara ve alkol satılması yasaksa, çünkü bu o çocukların gelişimi ve sağlığı için uygun değilse, Roblox ya da bu tarz içerikler de çocuklara zarar verme kapasitesine sahip. O yüzden ben bunu, bu olaya bu gözle bakıyorum. Anne babalar çocuklarını bu tarz oyunlardan korumalılar. Çocuklarına bunu anlatmaları gerekiyor. Bu oyun senin yaşına uygun değil. Merak ettiysen birlikte bakabiliriz ama bu oyunu oynamanı ben istemiyorum. Bunun karşılığında çocuklardan şöyle tepkiler geliyor. Ama ben oynamak istiyorum, ama arkadaşım da oynuyor, ama sen niye izin vermiyorsun? Başka bir aile çocuğuna Roblox oynatıyor diye biz oynatmak zorunda değiliz. Bizim ebeveyn olarak kurallarımız ve sınırlarımız olacak. Çocuğumuz ağlayabilir, üzülebilir. Hatta bize seni sevmiyorum, sen çok kötü bir annesin, çok kötü bir babasın diyebilir. Ama ona rağmen çocuğumuzu korumakla yükümlüyüz. Nasıl ki çocuğumuzu alkolden, sigaradan, kötü niyetli kişilerden koruyorsak ekrandan da korumak zorundayız.